düzdür ya. Ya ama şansı yok mu kadar? İki tarafını kesmiyor. Düz kesiyor. Ama yani hep yazılır hava öyle şu. Kaldır kaldır hava. Zaten bu da çok yani düz gelmiyor ha. Dur dur. Bir daha mı çekeceğiz? Yani çekti ya, kaldı, tak, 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 Bak tak, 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 Bak şunu bir serelim. Ha bunu bir serelim. Öbür şey dedim ya alta kalsın diye de Çok çekin. azıcık şey sen. Sal biraz. Tamam. Bak, tamam, tamam. tamam. tamam, da. Çık orada koy. Çık. ben hemen bant koyayım. Çık. Valla birini ustama çıkıyor. Ben ameli olayım. Ben hiç evet. konuşmayayım. Bunu ya. açık. açık. evet, şey yapalım. Açalım. alalım. Fazla değil abi. Tamam. Az çekin. azıcık çek. Az çek.